2020'de Koç Üniversitesi Medya Planlama ve Görsel Sanatlar Bölümünden mezun olan Leyla Tanlar, pandemi sebebiyle gecikmeli gerçekleştirilen törende kep attı. Leyla Tanlar, İtalyan Lisesi'ni bitirdikten sonra Koç Üniversitesi Medya Planlama ve Görsel Sanatlar Bölümünde eğitim almaya başlamıştı. Genç oyuncu, 2020 yılında ise mezun olmuştu. Pandemi nedeniyle gerçekleştirilemeyen mezuniyet töreni geçtiğimiz günlerde yapıldı. Tanlar, kepli fotoğraflarını sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Covid gecikmeli tören. Mutluluğunu ifade eden Leyla Tanlar, Instagram'dan yayınladığı gönderilere, Covid gecikmeli tören notunu düştü. Televizyon ve müzik dünyasındaki ünlü isimlerin hangi okullarda eğitim aldıklarını biliyor musunuz? İşte o isimlerin mezun olduğu bölümler. Ayşe Engin, Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi, Aslı Melisa Uzun, Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi, Simge Sağın, İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuarı Ses Eğitimi Bölümü, Cem Yılmaz, Boğaziçi Üniversitesi Turizm ve Otel Yönetimi Bölümü, Aras Bulut İYNEMLİ, İstanbul Teknik Üniversitesi Uçak ve Uzay Bilimleri Fakültesi Uçak Mühendisliği Bölümü. Aslı Enver, Haliç Üniversitesi Konservatuvar Tiyatro Bölümü, Beren Saat, Başkent Üniversitesi İşletme Bölümü, Beyazıt Öztürk, Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Bölümü, Kenan Doğulu. 50. A, Musicians Institute'da yüksek öğrenimine başladı. Daha sonra yüksek öğrenimine Türkiye'de Bilgi Üniversitesi'nde de Ece Hakim, Harvard Üniversitesi Psikoloji Bölümü, Şebnem Ferah, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi İngiliz Dili ve Edebiyatı, Murat Dalkılıç, Beykent Üniversitesi Oyunculuk Bölümü, Elçin Sangu, Mersin Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Opera Bölümü. Kenan İmirzalio Yumuşak GLU, Yıldız Teknik Üniversitesi Matematik Bölümü, Serdar Ortaç, Bilkent Üniversitesi Amerikan Dili ve Edebiyatı Bölümü. Burcu Esmersoy, İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Turizm İşletmeciliği, Edis, Galatasaray Üniversitesi İletişim Bölümü, Can Yaman, Yeditepe Üniversitesi Hukuk Bölümü.